Bismillahirrahmanirrahim. Kur'ân'ın Altın İkliminde kitabından devam ediyoruz. altıncı Bölüm Kur'ân'da Gaybî Haberler. A. Kur'ân'da Gaybî Haberler Tabiri. Kur'an on dört asır evvel yaşamış bir topluma nazil olmuştu. Getirdiği esasları, vaaz ettiği prensipleri, dünya ve ahirete dair hakikatleri, içtimai, ferdi ve ruhi disiplinleri, ibadet, itikat ve ahlak felsefeleri nazil olduğu toplumun büyük ölçüde yabancısı bulunduğu hususlardı. Evet, Kur'an'ın tavsiye ettiği bu yeni disiplinlerin hemen hepsi çok farklı şeylerdi. O, bu dünyayı ebedi bir hayata bağlayıp onun mezrası kılıyor, o gün revaçta olan asabi unsurları, kabile ve kavim taassuplarını kökünden yıkıyor, onların yerine yepyeni içtimai esaslar vaaz ediyor ve farklı şekillerde ferdi hayattan içtimai hayata kadar sirayet etmiş olan putperestliğe ciddi darbeler vuruyordu. Vuruyor ve ruhlarda kökleşmiş, düşüncelere yerleşmiş, hatta derinleştikçe derinleşmiş olan ne kadar cahili telakki varsa hepsini yerle bir ediyordu. Kur'an, o günkü insanların bilmedikleri, duymadıkları alemlerden bahsediyor, geçmişteki tarihin kaydetmediği yüzlerce hadise ve şahsiyetten tablolar sunuyor, geleceğe ait baş döndürücü gaybi pencereler açıyor ve bütün bunlarla her alandaki müddeilere meydan okuyordu. Dahası onların ruhlarının en gizli derinliklerinde depreşen fikir ve düşünceleri, niyet ve planları ortaya çıkarıyor ve onları hisleri, heyecanları, kalp atışları, nefes alışlarıyla adım adım takip ediyordu. İşte böyle bir kitap karşısında o günkü muhatapların bütün düşünceleri alt üst olmuş, dünyaları ve ufukları değişmiş ve bu yeni ufuklardan başka başka alemlere menfezler açılmıştı. Dolayısıyla da onu duyanların ona teslim olmaktan başka çareleri yoktu. Onlar da öyle yaptılar. Kur'an ceste ceste nazil olurken onlar da onu ruhlarına sindirmeye çalıştılar. İhtiyat ve alışkanlıklarını terk ettiler. Ruhlarında Kur'an'a ait farklı ihtiyatlar kökleşmeye başladı ve zamanla onun mesajlarına göre düşünmeye, onun gibi konuşmaya ve onunla değişik bir heyecan duymaya alıştılar. Bütün bunlar yirmi üç sene gibi kısa bir zamanda olmuştu. İşte Kur'an'ın mucize oluş yanlarından biri de buydu. Oysa içtimai ve ferdi hayatı disipline eden, düzenleyen kanunlar ilk defa ortaya atıldıklarında bin türlü garabetle mukabele görürler, görmüşlerdir.
Toplumun önceki ruhi yapısı, kültürü, imanı ve adetleri hadiselerin göbeğinde asırlarca pişerek gelişmiş ve yerleşmiş itiyatlar çok defa bu kanunlarla çatışır. Hatta çoğu kere onları işe yaramaz hale getirir. Zira yeni kanunlara muhatap olan o günkü fertlerin heyecan ve hisleri, tavır ve telakkileri, dünyaya ve hayata bakışları böyle bir toplum içinde teşekkül etmiştir. Bu itibarla da tepeden inme kanunların müeyyide gücü fazla müessir olamaz ve yeni şeyler o toplumu uzun süre benimsetilemezler. Zira her şeyden evvel o toplumun kalben onları kabullenmesi şarttır. Onların ruhlarına ve gönül dünyalarına girilmediği takdirde içtimai şuur bir gün mutlaka bu tepeden inme kuralları, kanunları geriye kusuverir. Bir de kanun koyucular o memleket ve cemiyet içinde yetişmemişlerse, işte o zaman işler bütün bütün sarpa sarar ve kanunlar ile yaşanan hayat arasında asla bir mutabakat ve muvaffakat sağlanamaz. Evet, işte size belli boşlukları olan kanun ve mevzuatın nihai akıbetleri. Tarihin şehadetiyle yıkılan medeniyetler, kırılan, dökülen toplum ve cemiyetler nihayette hepsi böyle bir zıtlaşmanın kurbanlarıdırlar. Milletleri idare edenler, değişik toplum ve kitleleri yönlendirenler, onlara yeni bir aşk, heyecan ve iman aşılamaya çalışanlar, onların ruhlarına ve gönüllerine giremedikleri, duygu ve düşüncelerini, his ve heyecanlarını hesaba katmadıkları sürece hiçbir zaman güçlü, sağlam ve sarsılmaz bir medeniyet ve bir millet vücuda getirememişlerdir, getiremezlerdi. Ne var ki bu kurallar ve disiplinler Allah'a imanla yoğrulursa ferde de, cemiyete de daha bir müessir olacaktır. Çünkü insanı yaratan Allah Celle Celaluhu onu sesi soluğu, demi damarıyla çok iyi bilmektedir. Fıtratında mündemiç bulunan bütün cihazatı yerleştiren O'dur. Nasıl yaşarlar, nasıl bir araya gelip içtimai münasebet kurarlar, hangi kural ve disiplinlerle hayatlarını daha rahat ve daha huzurlu geçirirler, bütün bunların hepsini en iyi bilen O'dur. Dolayısıyla da insanlık bu ilahilikten kaynaklanan disiplinleri pratik hayata taşıyabildiği ölçüde kendini bütünüyle daha rahat ve daha güvenilir hissedecektir. Hissedecek ve görecektir ki Kur'an onun bütün his ve heyecanlarına, bütün ruhi ve içtimai alakalarına, bütün ibadet-ü taatlerine en ince teferruatına kadar vakıftır ve içten içe onu şekillendirmektedir.
Bu yüzden Kur'an ilk nazil olduğu andan vahyin kesildiği güne kadar birkaç düzine mütemerridin itirazı dışında herhangi bir nefret ya da tepki ile karşılaşmamıştır. Zira o kendisine kulak veren her insanın ruhuna girmiş ve onun gönlünü adeta fethetmiştir. Teslim olmayan veya temerrüt gösteren ruhları da hiç olmazsa büyülemiş, onların da seslerini, soluklarını kesmiştir. Bu cümleden olarak Kur'an'daki gaybi haberler, beşer idrak ve ihsas ufkunun çok üstündedir. O, geçmişe ait haberleri, tarih öncesi yaşamış toplulukları bazen en ince özellikleriyle ele alır, onları öyle bir resmeder ki, beşerin ne ilmen ne de aklen onları o şekilde tafsilatıyla bilmesine imkan yoktur. Aynı zamanda o, gelecekle alakalı da aynı şekilde ihbar ve işaretlerde bulunur ki, pek çoğu daha sonra aynıyla görülmüştür. Sanki o, geçmiş zamanı gelecekle bir çizgi, bir nokta halinde ve sinema şeridi gibi insanın nazarına arz etmektedir. Bunları ileride misalleriyle izah etmeye çalışacağız. Ancak önce birkaç hususa dikkat çekmekte fayda mülahaza ediyoruz. Kur'an'ın verdiği bir kısım misallerde de görüleceği gibi gaybi haberler onda öyle sarih ifade edilir ki en ami akıllar dahi ondan Kur'an'ın maksadını anlayabilir ve yeni yeni tefekkür, bilgi ufuklarına açılabilirler. Kur'an sarih ihbaratının yanında bazen de bir kısım kinayeler ile gaybe ait işaretlerde bulunur. Bunları elbette herkes anlayamaz. Onda bu kabil ifadeler hususi bir takım işaretlerde, işaretlerle, rumuzlarla sunulmuştur ki bunu da ancak ihtisas sahipleri anlayabilir. Kur'an'da tarihin kaydetmediği kavim ve cemaatlerden bahsedilir ki muhatapların onları bilmesi mümkün olmadığından bu kıssa ve hikayelerde gayb nevinden sayılmaktadır. Kadim Roma, Çin, Babil veya Firavunların yaşadığı medeniyetlere ait yazılı ya da sözlü tarihe girmemiş bir kısım haberler bu cümledendir. Zira biz en azından iki üç bin yıllık tarihi malumata sahip bulunuyoruz. Oysa ki Kur'an ümmi bir toplum içinde nazil olduğundan onlar için tarihin şöyle böyle kenarında, köşesinde kalan hadiseler de bir manada gaybi sayılırlar. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın ihbaratının pek çoğu istikbale aittir. Bunu biraz açmak yararlı olacaktır. Geçmişe ait haberlere insanlar farklı mülahazalarla itirazlarda bulunabilirler.
Hale ait haberler ise mucize ya da harikulade sayılmazlar. Ancak istikbale ait ihbarat ve işaretler zamanı geldiğinde vaki olur ki artık onda herhangi bir itiraza mahal kalmaz. Ve işte bu kabil haberlerde her zaman bir meydan okuma söz konusudur. Dolayısıyla bu kabil haberler beşerin daha fazla dikkatini celbeder ve haber kaynağı da daha fazla itibar görür. Yeri gelmişken tarihi bir gerçeğe temas etmek istiyorum. Materyalist felsefenin kurucularından ve önemli köşe taşlarından sayılan Marx, sistemini kurarken bir kehanette bulunmuştu. Bu kehanete göre Marksizm ilk defa İngiltere'de uygulanacaktır. Çünkü onun felsefesinin ruhu bunu gerektiriyordu. Ve o sistemini daha ziyade kapitalist felsefenin iflasına bağlıyordu. Böylece bu maddeci ve materyalist akım iflasın eşiğinde olan kapitalizmden sonra onun kehanetine göre kaçınılmaz olmalıydı. İhtimal Marx'ın düşüncesi şuydu. Avrupa Orta Çağ'dan bu yana sosyal sınıfların çatıştığı dengesiz bir yapı arz ediyordu ve sınıflar mücadelesi de kıyasıya sürüyordu ki işte bu sınıflar mücadelesi İngiltere'de sosyalizm ve komünizmle son bulacaktı. Bu da insanların iradelerine bağlı olmayıp kaçınılmaz tabii bir kanun gibi sayılabilirdi. Ne var ki bu kehanet tutmadı. elli yıl sonra bu maddeci sistem hiç tahmin edilmeyen bir coğrafyada, yani Rusya'da gerçekleşti. Böylesi, böylece sistem daha baştan yara aldı ve ciddi bir yanlış üzerine kurulduğu ortaya çıkıverdi. Şüphesiz onun bu konudaki düşünceleri bir tahmin ve iddiadan ibaretti ve üzerinden yetmiş yıl geçmeden de fiyasko ile neticelenecekti. Neticelenecekti ama milyonlarca genç bu tahmin ve yalan uğrunda kan dökecek, zulüm irtikap edecekti ki bugün dahi insanlık o zorba sistemin bazı yerlerdeki bakiyeleriyle hala inim inim inlemekte. İşte dünyanın dört bir yanında onları takip eden sati düşüncelerin bin türlü yolsuzluk, rüşvet ve uğursuzlukları ve işte onlar. Evet, bir kısım hadiseler yakın takibe alındığında yakın geleceğe ait tahminler yapılabilir. Havanın bulutlanması, şimşeklerin çakması, yağmurun geleceğine birer emaredir. Dolayısıyla bunları bilmek ya da söylemek gayb sayılmamaktadır. Ancak öyle hadiseler vardır ki haber verme esnasında onlar adına ne bir tahmin yapmak ne de o hadiselerin cereyan şeklini takip etmek mümkündür. Zira ortada herhangi bir emare olmadığı gibi tam aksine verilen haberi yalanlayacak şekilde bir kısım hadiseler söz konusudur. İşte Kur'an'ın haber verdiği hususlar bu türdendir.
Konuyla alakalı misalleri seçerken birkaç misal maziden, birkaç misal de istikbalden seçerek zamanın iki parçasını birbiriyle kıyaslamak istedik. Bunu yaparken de sadece Kur'an'ın mucizevi yönüne temasla ele aldığımız konuyu tasdik ettirecek kadarına işarette bulunduk. Yoksa bu önemli mevzunun başlı başına işlenmesi daha uygundu. Önce de ifade ettiğimiz gibi bu tahlilde temel hedefimiz yirminci asrın Müslümanını yeniden Kur'an'a tevcih etmek ve dikkatleri Kur'an'ın mucize bir kelam oluşu üzerinde yoğunlaştırmaktır. Zira gönüller yeniden ona dönmedikçe, zihinler onunla meşbu ve meşgul hale gelmedikçe topyekün insanlığın kurtuluşa ermesi bizim inancımıza göre mümkün değildir.